Vaktiyle bir tanesi ormanda odun keserken tam baltayı indirecek bir yılan görüyor. Yılan böyle dile geliyor, hani menkıbe deyin işte. Ama ibret alınacak bir hadise. Beni öldürme diyor. Beni öldürüp eline geçecek. Şu kuyunun yanına diyor gel, her gün ben sana kuyudan çıkayım bir altın vereyim. Sen fakir bir adamsın. Hem sıkıntılarını giderirsin. Artarsa sadaka verirsin. Beni öldürüp de ne yapacaksın? Peki diyor, anlaştık, tamam. Ondan sonra her gün gelir kuyuya, çıkar, bir altını alır gider. Seneler böyle derken bir gün hastalanır, yatakta yatıyor, gidemiyor. Kimseye de o sırrını söylemek istemiyor ama gidemiyor. Oğlunu çağırır, oğlum diyor. Gel, böyle böyle bir durum var. Git filan kuyuya, oradan yılan sana bir altın verecek. Al gel. Adam, çocuk gider delikanlı, hırsa kapılır. Ya diyor, niye bir altın alayım ki? Demek ki bunun devamı var. Elindeki baltayla yılan geldiğinde bir sallar, kuyruğunu koparır. Yılan da bunu sokar ve ölür. Giden gelmiyor, hasta zor kötek kalkar, kuyuya kadar gelir. Şöyle bir bakar, oğlu ölmüş, yılan orada kuyruğunu tamir etmeye çalışıyor, tedavi etmeye çalışıyor. Meseleyi anlar. Der ki yılana, tamamdır. Bizim oğlan bir yanlışlık yapmış. Geldir yine dostluğumuz baki kalsın. Ben bunu unutayım, sen de onu unut. Yine sen vermeye devam et der. Yılan der ki, arkadaş, sen de bu evlat acısı, ben de bu kuyruk acısı olduğu müddetçe bizden dost olmaz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu gavurlarda Çanakkale'nin kuyruk acısı var. Kosova'nın kuyruk acısı var. Malazgirt'in kuyruk acısı var. Var, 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 var. Bizde de evlat acısı var. Öyleyse bu gavurdan dost, domuzdan post olmaz. Öyleyse Allah aşkına, çok kanıma dokunuyor. Gençler, Çanakkale'de Seyit Onbaşı ve üç yüz bin şehit Fransızın, İngiliz'in modasına uysunlar diye mi şehit oldu? Amerika'nın tıraşını olsunlar. Eski üskü daracık pantolonları giysinler. Üzerimizde içki içsinler, kumar oynasınlar, kadınlı erkekli zina etsinler diye mi şehit oldu?
Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti? Onun için iki yakamız bir araya gelmiyor. Şehitlerin kemiklerini sızlatıyoruz. Çanakkale geçildi. Madem ki İngiliz gibi, Fransız gibi, İngiliz gibi yaşayacaktık. Ne diye dört yüz bin şehidin kanı aktı? Madem ki Hans gibi Hasan da Kur'an okumasını bilmeyecekti. Madem ki Ayşe Fatma da Maria gibi açılıp saçılacaktı. Üniversitelerde bahar etkinlikleri diye ahlaksızlıklar yapılacaktı. Ne diye şehit oldular? Ne diye şehit oldular? Geç onu, senede bir defa Çanakkale Zaferi kutla, ondan sonra da İngiliz'in gavurun modasına uy. Aklımızı başımıza alalım. Aklımızı başımıza alalım ve Kur'an'a, sünnete ittiba ederek yeniden güzel bir Müslüman olalım. O zaman Allah'ın yardımı nusretiyle yeniden bu milleti inşallah destanlar yazacak, yeniden dünyaya hakim olacak.